Buradaki sandıktaki eşyaları sen mi aldın fakir?
Hayır abi, yemekleri ben almadım ya.
Ya yeter artık ya, vallahi bıktım senden. Dur, telefon çalıyor. Alo?
Oluyor, ne yapıyorsun la doktor?
Ne yapayım vallahi, fakirin işleriyle uğraşıyorum ya. Bıktım bu çocuktan, bunu artık yurda yollayacağım.
Niye la, ne yapıyor sana?
Bütün yemekleri almış ya.
Allah Allah, emin misin?
Eminim eminim. Fakirden fakir olduğu kadar eminim.
Ben yalan söylemiyorum ya, Allah Allah.
Değil mi lan?
Doğruyu söylüyorum.
Neyse, ne oldu, ne anlatacaksın?
Oluyor dostum, yalan makinesi yap. İstiyorsan test edelim.
Yalan makinesi mi? Bizim Sakar'ı çağırsak yeter zaten.
Yo, bunlar her şeyi doğru gösteriyor. İnanmıyorsan gel köy meydanına göstereyim sana.
Köy meydanı mı? Tamam kapat, geliyorum, bakayım bakalım hadi.
Evet tamam, kapat bakalım.
Hı, ne diyor abiş?
Fakir buradan çıkmıyorsun. Ben gidiyorum köyün meydanına, yalan makinesi gelmiş.
Yalan makinesi mi?
Kal burada.
Tamam gidelim oraya.
Gelmiyorsun fakir, sen yürü.
Yemeği benim yiyip yemediğimi soralım.
Nereye götürmüş lan bu?
Ben de geleceğim ya.
Hii, buradalar.
Bana ne? Oha.
Bu nasıl makine lan?
Oha. Oha, yalan makinesi doğru yanlış. Merhaba Mahmut.
Ulan fakir.
Heh.
Şimdi yaktım ben senin çıranı. Bu makine çalışıyorsa var ya, bütün yalanlarını ortaya çıkaracağım.
Tamam göreceğiz bakalım Mahmut. Biz bu makineyi çalıştırmak istiyoruz. Abiş bana suç atıyor sürekli.
O ne, makinenin ücreti 1 dolar la.
Aha. Bende para yok, sende var mı?
1 dolar diyor, 10 dolar 100 tane odun ediyor. Bizde para yok ki hiç. Odun kabul ediyor mu lan?
Odun satıyor bakayım.
O ne, evet la, odun satıyorum, bakın istiyorsanız.
100 tane ne Mahmut, gözünü seveyim.
Oo Mahmut, 100 tane odun vereceksin, sen 10 dolar vereceksin. Dolandırıcı mısın sen?
O ne, işine geliyorsa la, istiyorsan yapma.
Hı? Tiplere bak, işine geliyorsa diyor bir daha bir şey. Ne yapalım?
Gideceğiz, kıracağız, ne yapacağız fakir? Yürü baltanı al, benim canımı sıkma.
Tamam gel.
Ormana dalıyoruz, yürü.
Gel hadi, balta burada ikimiz de. Hı, göstereceğim sana, görür.
Benim baltam var, sen gelirsin.
Aa, burada bir tane daha balta vardı. Neyse. Abiş nereye gidiyorsun? O tarafta değil ağaçlar, bu tarafta. Nereye gittin?
Aa, burada yok lan harbi.
Neredesin?
Aha gördüm fakiri. Fakir.
Ben seni görmedim.
Fakir buradayım, burada burada.
Ha gel bu tarafta o ağaçlardan. Ayrıca peki eğer ben doğru söylüyorsam ne yapacaksın?
Tamam ya, arka tarafta da var sandım. Allah Allah. Dur bir saniye. Şuraya bir tane portal. Bir de gittiğimiz yere portal.
Tamam aç oraya. Soruma şimdi cevap ver. Ben doğru söylüyorsam ne yapacaksın?
Sen doğru söylüyorsan seni akşam yemeğe götüreceğim.
Özür dileyecek misin bana böyle davrandığın için?
Yo, sana Doritos'lu çiğ köfte ısmarlayacağım.
Tamam, bu da özür yerine geçer. Affedeceğim.
Bak yemek deyince nevrin dönüyor ya.
Göreceksin.
Bu ne böyle?
O yemeği ben yemedim. Allah Allah, neyse ki.
Tamam, portalı buradaki ağacı açtım, unutma burayı.
Tamamdır. Hadi ben 64 tane toplayayım, sen de 36 tane topla, 100 tane olsun.
Şöyle hop.
Şunu da kırayım.
11. Oh, arkadaşlar bu arada size söylemeyi unuttum. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın bakalım. Az sonra bir yalan mı doğru mu söylediğim ortaya çıkacak. Sizce yalan mı söyledim doğru mu söyledim? Yorumlara yazın bakalım. Aa, ben bu ağaçtan daha bulamıyorum abi. Son 2 tane var bende. Sen ne yaptın? Kırdın mı hepsini?
Bende de 45 tane oldu bende.
Oo, dur ben de kıracağım. O ağaçtan birazcık bana bırak ya. Vallahi hepsini kırmış.
Gel gel, burada çok var zaten. Şurada da var.
Tamam, şuradan kırayım. Hop hop tamam. 19 tane oldu şimdiden. Hop hop şunları da kırayım. Abiş bir dakika. Biz şimdi 100 tane odun verip 10 tane para alacağız ya. O zaman 10 kere kullanma hakkımız var. Doğru değil mi?
Fakir sen çok zekisin. Bence seni okula yollamayalım.
Ben de aynısını diyorum. Sen inanmıyorsan bana. Öyleyse ben senin bütün yalanlarını ortaya çıkaracağım. Göreceksin gününü sen. Arkadaşlar siz de sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Abi şey hepsini tek tek sorayım.
62 tane topladım fakir.
Oha!
Yeter, ben toplamıyorum.
Ben de 42 tane topladım. Yeter bu kadar. Neredesin?
Tamam yeter yeter, yürü gidelim hadi.
Tamam, neredesin?
Soluna bak, soluna bak.
Heh, aç bakayım portalı.
Gel gel, portal yukarıda, ağaca yapmıştım.
Ya burayı açsana ya.
Şurada olması lazım.
Niye yukarı açıyorum ya?
Ya sus fakir ya, Allah Allah. Nerede la portal? Aha burada.
Lan nerede? Heh, hadi gidelim. Hop. Şunu da kıralım tekrardan. Nasıl kıracağız? Lan burada ya. Çoktan sürüyor.
Portal kalsın ya, belki bir daha alırız.
İyi tamam. Ver bakayım odunları bana. Hop, paralar bende duracak. Hop şimdi. 10 tane oldu. Tamamdır. Ben yemek yemeye gidiyorum paralarla.
Gidersin gidersin sen, bir daha bir yere gidersen var ya, ver o paraları bana, ver.
Lan! Ne parası? Niye, ne oldu?
Bak fakir vallahi döverim seni. Ver şu paraları, makineye atacağız.
Aa, biz bunlarla şey yapacaktık, doğru. Tamam, paraları 5 tanesi sende kalsın, 5 tanesi bende kalsın. Tamam mı?
Hayatı yalan bu çocuğun ya. Çekil, atacağım.
Dur şimdi, dur. Şimdi Mahmut ne yapıyoruz?
Attım.
Onu atıyorsun. Ondan sonra butonun üstüne geçip bir kelime söylüyorsun. Doğru veya yanlış anlaması 3 saniye içinde yanacak.
Tamam.
İyi tamam o zaman ben söylüyorum şimdi, hazır mısın?
O zaman orada dur. Tamam, ilk ben sana söyleyeyim de senin için. Neyse. Söyle bakayım.
Ben kendime söyleyeceğim.
Tamam.
Fakir dünyanın en yalancı insanıdır.
Bakalım.
Doğru, doğru, biliyordum lan, biliyordum lan.
Oh.
Ne oldu, ne oldu?
Hayır ya, hayır. Makinem bozuk, makinem bozuk.
Onu yalancı sus la.
Bana yalancı diyor. Döv şunu.
Ağla ağla, iyi gelir. Hadi git, ağlaman bitince gel.
Döv şunu. Tamam. Bitti. Sıra bende. Hemen bakalım.
Parayı at, parayı, çalışmaz yoksa.
Aa doğru. Unuttum. Böyle para atayım. Tamamdır, attım. Yemeği ben yemedim. Pardon bir dakika. Bir daha sorayım. Yemeği ben yedim. Aynen. Yemeği ben yedim. Bakalım. Oh. Ha?
Doğru. Aha ben biliyordum.
Aa, ben yemedim ama.
Allah'ın yalancısı seni. Ne oldu? Ne oldu? Gel buraya, gel gel.
Abi dur.
Kaçma, gel buraya.
Belki rüyamda yemişimdir uyurken.
Kesinlikle fakir. Şu parayı atayım şöyle.
Tamam.
Evet.
Evet söyle bakayım.
Evet. Fakir hazır mısın?
Hazırım.
Fakir dünyanın en fakir insanıdır.
Bakalım doğru çıkmasın ha. Ne?
Yanlış. <gasps> Biliyordum lan. Söyle lan, paralarını nerede senden sakladın değil mi fakir hepsini? Bizden aldıklarını da saklıyorsun.
Hayır. Hayır. Büyük ihtimalle o ne demeye çalışıyor biliyor musun? Ben şimdi paralarımı gömdüm gömdüm yerleri unuttum ya, o yüzden ben zenginimdir.
Sen şu makineye geç, benim canımı sıkıyorsun ha.
Oo, tamam ya. Ben ne sorsam acaba? Heh, buldum. Tamam tamam, çekil çekil çekil. Fakir dünyanın en kaslı çocuğudur. Ne?
<laughs> Ulan makine hiç yalan söylemiyor. Ben makineyi sevdim. Mahmut satma bunu bana.
O ne olmaz la? Ama bir paraya satabilirim aslında. Fakiri benim kölem yap satayım.
Kölem mi?
Vallahi olur, vallahi olur. Adamsın sen. Fakir kölesin, geç bakayım şuraya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ben bu makineden köylülerden 1 dolar, 1 dolar, 1 dolar.
Hayır. İnsan kardeşini o köle diye satar mı?
Sen çekil bakayım bir şu parayı atayım.
Tamam bakalım. Evet.
Evet, soruyorum.
Sor bakalım.
Bay Doktor YouTube'un kralıdır.
Bakalım.
Yanlış mı? Nasıl yanlış ya?
<laughs> Çünkü YouTube'un kralı benim. Bak şimdi ben sorayım aynı soruyu. Şöyle attım. Fakir YouTube'un kralıdır. Lan!
<laughs> Ne oldu lan fakir? <laughs> Çekil bakayım bir.
Kim o zaman bu YouTube'un kralı ya? Of! Neyse.
Bak bak, iyi izle şimdi.
Hadi bakalım.
Fakir ve Sakar dünyanın en gereksiz insanlarıdır.
Bakalım.
Yanlış mı? Nasıl yanlış ya? İkiniz de gereksizsiniz.
<laughs> Hayır.
Sakar da öyle, sen de öyle.
Ben gerekliyim. Sakar gereksiz, o yüzden yanlış dedi. Sadece Sakar deseydin gereksiz çıkardı.
Sor bakayım o zaman. Sor bakayım.
Tamam sorayım. Hop şöyle atayım. Sakar dünyanın en gereksiz insanıdır. What?
Bu makine bozuk ya.
Bir dakika.
Mahmut bozuldu makine Mahmut.
Hayır hayır. Sakar gereksiz değilse o zaman ben mi gereksiz?
Ya fakir sus vallahi kafayı yemişsin. Son 1 liram kaldı zaten. 1 dolarım onu da atacağım.
1 liram mı kaldı?
Bu da en böyle merak ettiğim şey.
At bakayım.
Bay Doktor 10 milyon abone olacak.
Sor bakayım. Bakalım. Oo.
Doğru, doğru. Yes be, yes be, biliyordum, biliyordum.
Oo. Ama ne zaman olacağını söylemedi ama. Keşke onu da söylese.
Herhalde 50 yaşında falan ya.
Yok ya, o kadar olmaz ya. 30 yaşında olursun sen.
Bilmiyorum valla.
Hatta daha da kısa sürer.
Hii, fakir evlenecek misin? Bir sor bakayım makineye.
Oo, onu mu sorayım yoksa sen en çok kimi sevdiğini mi sorayım? Beni mi seviyorsun yoksa Sakar'ı mı?
Hayır ya, boş ver sevdiğin şeyi ya. Ben herkesi seviyorum.
Sen kimi seviyorsun?
Ben Mahmutları da seviyorum.
Ben mi Sakar mı? Ben mi Sakar mı?
İkinizi de seviyorum. Öyle şey mi olur? Ayrımcılık yok. Geç şuraya.
Ben de sorayım.
Hatta seni sevmiyorum. Sakar'ı da sevmiyorum. Vazgeçtim.
Oo, neyse ben de sorayım. Az önce bir şey sor demiştin.
Aa buldum.
Heh.
Senin baban kaybolmuştu.
He?
Senin baban yaşıyor mu acaba?
Lan yaşıyorsa da bulamayız ki onu. Başka bir şey söyle bakayım.
Ya bir sor bakayım, ölmüş mü ölmemiş mi?
Tamam. Bakayım babam değil de ailemi sorayım. Benim ailem hayattadır. Bakalım.
Aha! Hayattaymış. Oha, duydun mu?
Hayatta mı, nasıl lan?
Oy, bulalım onları abi. Lütfen bulalım onları.
Dur nasıl bulacağız ya? Mahmut bize yolluk yapması lazım. Lan 573. Mahmut bize yolluk yap.
O ne la?
Ya işte içine bir şeyler doldur, yolda yemek falan yiyeceğiz. Burada araba maraba da yok.
O ne ya? Git paranla al la.
Atla gideceğiz.
Bana ne la? Git paranla al.
Aha! Ne diyor la bu?
Mahmut bak sana bunu veririm.
Allah! Bu bende bile yok.
O tamam la, o zaman verin hemen hemen hemen. Hemen vereyim size yemek, hemen vereyim.
Tamam sen hazırla, ben sana uğrayacağım. Gidip eve hazırlanmam lazım benim.
O tamam la, görüşürüz.
Aha!
Yürü fakir yürü.
Abi o kılıcı ver de satayım ben.
Fakir aileni mi bulalım, kılıcı mı vereyim?
Aa, doğru. Ailemi bulalım. Arkadaşlar biz ailemizi bulmaya gidelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hazırlık yapacağız şimdi. Başka videoda görüşmek üzere. Sağda ve solda iki video çıktı. Onlara da tıklayın. Abi şöyle hazırlandın mı? Gidiyor muyuz?
Aldım eşyaları aldım. Git eşeği getir hadi, bağlayacağım bunu.
Haydi bakalım. Tamam, ben eşya almaya gidiyorum şu anda. Görüşmek üzere. Bay bay.